Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Brawl Stars'ta bir şey fark ettim. Size bunu paylaşmak istiyorum. Şimdi gelelim savaşçılara. Şimdi burada Surge ve Meg. Şimdi Meg'in arkasındaki robot ve Surge birbirine çok benziyor. Ve Surge'ü Meg kullanıyor olabilir. Bence. Şimdi burada şey var. O şey kapağı, şurada mavi kapak var. Onu açıp buradan girebiliyor olabilir. Ve Surge, oradan sonra da Surge'ün böyle kafası çıkıyor olabilir. Bence Surge ile Meg birbirini kontrol, Meg Surge'ü kontrol ediyor olabilir. Bence.
Oh, last time I fired my gun, I was at the academy.
Şimdi bence bunlar şey işte videomuz bu kadardı. Bunların gizemini size söyledim. Bence siz nasıl buluyorsunuz, yorumlarda yazın. Bazen de yorumlar kapalı oluyor ya. Neyse, hadi görüşürüz arkadaşlar.